Mutlu ol. Fazla bazı şeyleri kafana takma. Kederlenme. Kin besleme. Öfkelenme. Mal biriktirme. Mal biriktirme hırsına girme. Bütün dünyayı ele geçireceğim diye tasalanma. Hepsini bitireceğim. Azimle, şevkle, mücadeleyle sarf ettiğin zamanı da bitireceğim. O gayretini de bitireceğim. Senin hırsını da bitireceğim. Bütün içinde barındırdığın her şeyi bitireceğim. İşin sonunda Allah Azimüşşan bize diyor ki varacağın yerde her şey bitiyor. Her şey bitiyor. Şu an bitecek bazı şeylerin derdini, tasasını içinde barındırma. Muhtemelen 100 yıl sonra diktiğimiz apartmanların hepsi bir dozerle yıkılacak. Başka binalar dikilecek. Hiç tanımadığımız kimseler tarafından. Biz de aynı şekilde hakeza şu an hiç tanımadığımız insanların toprağı üzerinde bina dikiyoruz. Hiç tanımadığımız insanların arabasına şu an biniyoruz. Muhtemelen bizim bindiğimiz şu anki bütün arabalar 100 yıl sonra hepsi hurda olacak. Ve muhtemelen 100 yıl sonra çok iyi bir baba olmuşsan, çok iyi bir dede olarak senin fotoğrafın sadece duvarda asılı olacak. O fotoğraf ya bir depremde ya da nankör bir nesil tarafından fotoğraf da çöpe atılacak. 100 yıl sonra. Mesela biz şu an dedelerimizi tanımadığımız gibi, isimlerini çıkartamadığımız gibi büyük ihtimalle 100 yıl sonra biz de 5 kuşak atlayacağız yani. Yani şu an tasalandığımız, şu an dert ettiğimiz, kendimize sıkıntı yaptığımız bütün mevzular gün geçtikçe hepsi ölecek. Hepsi ölecek. İşte bizim Rabbimiz Allah Azimüşşan, ey kulum, nihayetinde hepsi bitecek. Milyarlarca insandan sonra gelmiş en son insanız. Bizden önceki yaşayan insanların haddi hesabı da yok. Hiçbir şekilde tanımıyoruz. Hiçbir şekilde neler yaptıklarını da bilmiyoruz. Varsa kaynaklardan Musa, İbrahim Aleyhisselam gibi, Yusuf Aleyhisselam gibi bize aktarılan bazı mevzularda biz anlıyoruz ki dünya için mücadele edenlerin hepsi unutuldu. Musa, İsa, Şuayb gibi, Yakup Aleyhisselam gibi, Muhammed Aleyhisselam gibi iyi amel işleyenlerin hepsi ağızdan ağza hep aktarıldı, zamanımıza kadar geldi. Bizim anılarımız, çocukluğumuz, mücadele verdiğimiz işimiz, eşimiz, evimiz, her şey dahil hepsi bitecek. Ardında hiçbir şey kalmayacak. Sadece bir tek bir şey.
Ebedi olan Allah'ı anmışsan, onun için mücadele etmişsen o devam eder. Ebedi olan, ezeli olan, yeryüzünün, kainatın kayyım olan Rabbini andığın zaman, onun adına mücadele ettiğin zaman, o da kim ki ölümün sahibidir. Allah Azimüşşan diyor ki beni anın. Ölüm sürekli beni size hatırlatacaktır. Sürekli iyi amellerinizi ölümsüzleştireceğim. Bu iyi ameller peygamberlerin amelleri gibi, salih kulların, velilerin amelleri gibi devam edecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sadakallahul azim. Muhakkak Allah Azimüşşan doğru söyledi. Sohbetimize geçmeden önce bir mevzuyu hatırlatmadan geçmeyeyim. Genel anlamda herkes bu ayetle karşılaşmıştır. Biz de bugün inşallah bu ayetin farklı boyutunu konuşacağız. Bu sohbetin evvelinde bir hazırlık yapmak istiyorum. Hatırlatma yapmak istiyorum. Bu hatırlatma tabii ki bizim için elzem derecede bir hatırlatma. Şöyle birkaç örnekle şu ayetin girişini yapalım hep beraber. Birkaç örnekle. Bataklıkta olan birkaç insana sen desen ki bak kardeşim sen bataklıktasın. Gidişatın hiç iyi değil. Gittikçe batıyorsun. Bataklığın içerisinde nefes alamayacak duruma geleceksin. Gömüleceksin. Bu bataklığın içerisinde yok olacaksın. Adamın sana ilk tepki vereceği hayır ben ne bataklıktayım? Sen bataklıktasın. Halim vaktim daha güzel. Niye bana hatırlatıyorsun? Hatta birkaç kez hatırlatsan ona bataklıktasın, bataklıktasın. Bu sefer seni düşman bellemeye başlar. Seni düşman olarak görür. Ben bataklıkta değilim. Benim hayatım gayet güzel der. Bataklıkta olduğu süreci savunur sana karşı. Ben bataklıkta değilim. Ben hayatımda memnunum. Ama sen dışarıdan onun bataklıkta olduğunu görüyorsun. Kurtarmaya çalışıyorsun. Yalnız adam kabul etmiyor bunu. Şimdi bunu kendi hayatımız içerisinde endeksleyelim. Biz insanlara ölümü hatırlattığımız zaman ya da kendi içerimizde bazı ortamlarda ölüm anıldığı zaman insanların tepkisi ne oluyor? Ya kardeşim siz benim niye ağzımızın tadını kaçırıyorsunuz ki? Ne güzel yaşıyoruz, ne güzel keyfimiz yerinde, ne güzel her şey yolunda, ne güzel apartmanlarımız var, evlerimiz var, çocuklarımız var, ne güzel yuvarlanıp gidiyoruz.
Adam tepki veriyor. Niye ölümü hatırlatıyorsun? Niye ölümü hatırlatıyorsun? Eğer ölüm birine hatırlatıldığı zaman tepki veriyorsa muhakkak o insan kendi hayatı içerisinde bazı pürüzler var, bazı bataklıklar var, bazı sıkıntılar var. Eğer o hatırlatmada rahatsız olmuyorsa, aksine üzülüyorsa, aksine bir şeylerin çözümü için derin bir tefekküre giriyorsa, üzülüyorsa o zaman dersin ki bu insanın hayatında bazı güzellikler var. Ama tam tersi tepki veriyorsa o zaman o insanın içerisinde bulunduğu konum, hayat tasvip edilemez, kabul edilemez veya doğru bir hayat değildir. Tepkimesi bundan dolayı geliyor. Niye? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam muhakkak ölümü çokça anın. Hangi ölümü? Zevkleri bitiren ölümü, tatları bitiren ölümü. Yani bizim nefsimize dokunan ölümü. Nefis dokunuluyorsa, kendisine bir iğne batırılıyorsa, nefis rahatsız oluyorsa demek ki nefsinin hoşuna gitmediği bazı şeyler var. Demek ki hoşuna gitmiyor. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sürekli hatırlatın diyor. Ki düzelesiniz. Düzeleceksiniz zaten. Çünkü nefsin rahatsız olduğu an senin düzelmene işarettir. Nefsinin zorlandığı, nefsinin kendini huzursuz hissettiği an demek ki senin düzeleceğine ve doğru düzgün bir hayat bulacağına işarettir. Onun için kardeşlerim biz burada meşazı şöyle anlayacağız. Hayatın her alanında sır gibi bir kademe var. Sır gibi. Hayatın her alanında içinde sırlar dolu bir mevzu var. Bir ayet var, bir mesele var. Bana deseler ki bütün hayatın dönüm noktası neresidir? Ben derim ki ölüm anındadır. Bütün hayatın dönüm noktası. Bir insan doğduktan sonra aklı yerine gelir gelmez ölüm onun için hayatın dönüm noktasıdır. Ölünceye kadar onun hayatını şekillendirecek olan bir ölüm var. Ölünceye kadar. Yani bir insan nasıl bir ölüm kavramıyla veya ölmeden önce bütün hayatını şekillendirebilir? Nasıl yani? Bir ölüm nasıl bütün insanların hayatını değiştirebilir? Nasıl bütün şevkleri, zevkleri, bütün mutlulukları kendi içinde bulundurabilir? Acı bir şey. Acı bir şey yani. Kabul edilemez bir şey. Kimse bugün ölümü kendi nefsine kabul ettiremez.
Zorla kendi nefsini kabul ettirmek zorundadır. Zorla. Bak gelecek var, gelecek var. Ama kabul ettirdikten sonra o insan ölünceye kadar bütün başarılar, hayatın her alandaki bütün güzellikler kendisini bulur. Nasıl ya? Bu nasıl oluyor? Bizim acı bildiğimiz ölüm nasıl bu kadar insanlara şifa olunabilecek veya iksir olunabilecek bir vaziyette geliyor? Hocam yani hayatın içerisinde bana bir iksir ver. Ben bu iksiri içtikten sonra bütün hayatım şekillensin. Ben derim ki al ölümü. Ben sana tatlı bir şey ver dedim. Güzel bir şey ver, acı bir şey ver demedim. İşte bu bizim hayatımızın içerisindeki her içinde bulundurduğu sır, ölüm hatırlattığın zaman kendine acı gelir ama o senin hayatın içerisinde, bedeninde senin tahmin edemeyeceğin kadar iksir dolu bazı sırlar verir, başarılar verir, mutluluklar verir, sevinçler verir. Hayatın her alanında güzellikler verir sana. İşte bu nedir? Bu ölümdür. Bataklıkta olan birisine sen bataklıktasın denildiği zaman adam rahatsız olur. Hasta olan birisine hastasın denildiği zaman rahatsız olur. İlaç uzattığın zaman o ilacı içmek istemez. Bir insana yolun yanlıştır denildiği zaman, bu yoldan gitme denildiği zaman rahatsız olur. Gerçekten de o yolu sorgulayan birisi ise bundan rahatsız olmaz. Bir insan hal hareketi yanlış ise ona sen yanlışsın denildiği zaman sana tepkime verir. Tepkime gösterir. Yani bir ölümün içerisinde neler sığdırabiliriz? Biraz daha genişletelim sohbeti. Ufkumuzu da biraz genişletelim bu ayet hakkında. Bir ölüm hatırlatması bize sevinç verebilir mi? Bize mutluluk verebilir mi?
Veriyor elhamdülillah.
Bize bereket verebilir mi? Bize başarı, huzur verebilir mi? Hepsini verebilir. Şöyle düşünün kardeşlerim. Şöyle düşünün. Bir insana Allah Azimüşşan işin sonucunu anlatıyor. En sona götürüyor. Yaşarken, daha hayattayken diyor ki bak senin varacağın yer burası. Sana ne mesaj vermek istiyor Allah Azimüşşan? Mutlu ol. Fazla bazı şeyleri kafana takma. Kederlenme. Dünya tasını içinde barındırma. Kin besleme. Öfkelenme. Mal biriktirme. Mal biriktirme hırsına girme. Bütün dünyayı ele geçireceğim diye tasalanma. Çocuklarının verdiği sıkıntıdan dolayı hayatını zehir zıkkım etme. Çünkü sonda hiçbirine sahip olmayacaksın. Ayette ne diyor? Mevt. Hepsini bitireceğim. Senin diktiğin apartmanları da bitireceğim.
Ve senin 10 yıl, 20 yıl o azimle, şevkle, mücadeleyle bütün sarf ettiğin zamanı da bitireceğim, emeği de bitireceğim. O gayretini de bitireceğim. Senin hırsını da bitireceğim. O bütün içinde barındırdığın her şeyi bitireceğim. İşin sonunda Allah Azimüşşan bize diyor ki varacağın yerde her şey bitiyor. Her şey bitiyor. Şu an bitecek bazı şeylerin derdini, tasasını içinde barındırma. Muhtemelen 100 yıl sonra, muhtemelen 100 yıl sonra diktiğimiz apartmanların hepsi bir dozerle yıkılacak. Muhtemelen yani. 2024'teyiz. 2124'te başka binalar dikilecek. Hiç tanımadığımız kimseler tarafından. Biz de aynı şekilde hakeza şu an hiç tanımadığımız insanların toprağı üzerinde bina dikiyoruz. Hiç tanımadığımız insanların arabasına şu an biniyoruz. Muhtemelen bizim bindiğimiz şu anki bütün arabalar 100 yıl sonra hepsi hurda olacak. Ve muhtemelen, büyük muhtemel olarak algılıyorum, 100 yıl sonra çok iyi bir baba olmuşsan, çok iyi bir dede olarak senin fotoğrafın sadece duvarda asılı olacak. 100 yılın çeyreğinde o fotoğraf yani ya bir depremde ya da nankör bir nesil tarafından fotoğraf da çöpe atılacak. 100 yıl sonra. Büyük ihtimalle 100 yıl sonra biz de 5 kuşak atlayacağız yani. Torunlar belki mezarımıza gelir. Geldikten sonra da bir dedemiz gitti derler. 2124'te artık dede de yok. Dedenin ismi de kalmadı. Yani şu an tasalandığımız, şu an dert ettiğimiz, kendimize sıkıntı yaptığımız bütün mevzular, bütün mevzular gün geçtikçe hepsi ölecek. Hepsi ölecek. İşte bizim Rabbimiz Allah Azimüşşan, ey kulum, nihayetinde hepsi bitecek. Senin emek verdiğin, üzüldüğün, değer verdiğin hepsi bitecek. Ne varsa. İsterse taşa toprağa değer vermişsen onu da bitireceğim. Demire, demir parçasına da değer vermişsen, bir et parçasına da oğlana, çocuklara da değer vermişsen onu da bitireceğim. 100 yıl sonra yani. Fazla sürmez yani bu. Fazla sürmeyecek zaten. Biz yaklaşık yani milyarlarca insandan sonra gelmiş en son insanız. Bizden önceki yaşayan insanların haddi hesabı da yok.
Hiçbir şekilde tanımıyoruz. Hiçbir şekilde neler yaptıklarını da bilmiyoruz. Varsa kaynaklardan Musa, İbrahim Aleyhisselam gibi, Yusuf Aleyhisselam gibi bize aktarılan bazı mevzularda biz anlıyoruz ki, mevzuyu nereye getireceğim? Biz anlıyoruz ki dünya için mücadele edenlerin hepsi unutuldu. Musa, İsa, Şuayb gibi, Yakup Aleyhisselam gibi, Muhammed Aleyhisselam gibi iyi amel işleyenlerin hepsi ağızdan ağza hep aktarıldı, zamanımıza kadar geldi. Meseleyi ben buraya kadar getirmek istedim. İşimiz, eşimiz, evimiz, her şey dahil hepsi bitecek. Ardında hiçbir şey kalmayacak. Sadece bir tek bir şey. Ebedi olan Allah'ı anmışsan, onun için mücadele etmişsen, o devam eder. Ebedi olan, ezeli olan, yeryüzünün, kainatın kayyım olan Rabbini andığın zaman, onun adına mücadele ettiğin zaman, o da kim ki ölümün sahibidir. Allah Azimüşşan diyor ki beni anın. Ölüm sürekli beni size hatırlatacaktır. Sürekli iyi amellerinizi ölümsüzleştireceğim. Bu iyi ameller peygamberlerin amelleri gibi, salih kulların, velilerin amelleri gibi devam edecek.